Didim'den sevgiler, saygılar değerli izleyicilerim. Ben Marka Emlak Grup'tan Yüksel Duymaz. Sizleri Didim'de güzel bir üç artı bir daire tanıtmaya çalışacağım. Dairemiz dört kat, pardon apartmanımız dört katlı. Bulunduğumuz kat üçüncü kat, üst katta dublekslerimiz var. Görmüş olduğumuz gibi asansörlü bir apartmanımız. Çok fazla kalabalık olmayan, katta üç dairesi olan bir apartmanımız burası değerli izleyicilerim. Evet. bir, iki, üç. Bu yan taraflar değerli arkadaşlar dubleks dairelerimiz. Dubleks dairelerimizin odaları, bu çekecek olduğum dairemizin üst katında odaları mevcut. Yani çekecek olduğum daire ara kat olmuş oluyor. dört buçuk kat çünkü burası. Resmiyette burası üçüncü kat. üç artı bir dairemiz. Geniş bir dairemiz. Brüt yüz on beş metrekare. Kullanım alanı yüz on metrekare değerli izleyicilerim. Evet, dairemizi hep birlikte giriş yaptık çelik kapısından. Şöyle göstereyim. Güzel bir koridoru sahip, ufak değil koridor, oldukça kullanışlı. Daireleri güzel ve uygun gördüğüm için çekim yapıyorum değerli izleyicilerim. Bizler Marka Emlak Grubu olarak Aydın Merkez, Didim Merkez gibi yerlerde çalışma yapıyoruz. Kendimiz de aslen bu bölgenin, Aydın'ın yerli firmasıyız. Aydın'da doğduk, büyüdük dedelerden bu yana. Söylememden gaye sizleri kıyı Ege'de, Aydın bölgesinde ne gibi arz ve ihtiyacınız var ise iyi bir rehber olarak sizlere bilgilendiririm. Onun için bunu söyleme gereği duydum. Dışarıdan gelen arkadaşlar ballandıra tatlandıra bir video çekiyorlar. Ama affedersin, Aydın'ı dışarıdan gelen insan ne kadar tanır? Bunu net olarak söyleyebilirim. Evet. Burası büyük bir salonumuz değerli izleyicilerim. Çok büyük bir salonumuz. Evet. yüz on metrekare kullanım alanı, üç artı bir açık mutfak. Deniz mesafesi bin altı yüz metre mesafe. Bulunduğumuz yer çarşı, pazar, A V M, bankalar, resmi kurumlar hepsi yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz metre mesafede değişiyor değerli izleyicilerim.
Burası güzel bir balkonumuz. Aynı zamanda hava bugün kapalı, deniz manzaralı dairemiz. Fiyatı iki milyon yüz elli bin T L pazarlıklı değerli arkadaşlar. Evet, fiyatı iki milyon yüz elli bin T L fiyatı. Bütün gayrimenkullerimizde pazarlık mevcuttur. Malzemeleri mükemmel. Kardeşim hiçbir malzemeden asla kaçmamış. Böyle üç artı bir daire ihtiyaç olan izleyicilerime bu daireye sahip olmalarınıza tavsiyede bulunuyorum. Bizden alışveriş yapın yapmayın. Benim üç beş lira para çok af buyur ihtiyacım yok. Ben hizmete alışkın bir adamım. Yörük çocuğuyum. Bizler küçüklükten iş yapmaya alışkın olduğumuz için biz evde durmuyoruz, çalışıyoruz. Bizleri gönül rahatlığıyla Aydın Merkez, Efeler ilçesi, Umurlu Mahallesi, Kuşadası, Didim Merkez gibi yerlerde gayrimenkulünüz olur ise kırk gün içerisinde satışını gerçekleştirebiliriz. İhtiyaç olan, gayrimenkul ihtiyaç olan arkadaşlarımıza gayrimenkul sahibi yapabiliriz. Gönül rahatlıkla. Evet, biz yürüyoruz, biraz cümlelere kaçırıyoruz. Siz kusurumuza bağışlayın. Burası geniş bir banyo, tuvalet, duşakabin. Gayet modern, gerçekten modern. Ben çok beğendim. Şu lavabo dediğimiz şeye oldukça şık, geniş dolaplar içerisinde. Evet, değerli izleyicilerim. Bütün dairelerimizden deniz manzarası balkonlardan mevcut. Ben dışarı çıkmıyorum. Hava bugün kapalı, yağmurlu, bulanıklı. Geldiğinizde canlı olarak hep birlikte izleyebiliriz. Dairemizin fiyatı iki milyon yüz elli bin T L, pazarlığımız mevcut. Ayrıca aynı apartmanda iki artı bir dairelerimiz de mevcut. iki artı bir daire fiyatlarımız bin beş yüz seksen ile bin altı yüz yirmi bin T L arasında fiyatlar değişiyor. Evet, iki artı bir dairelerimizin fiyatları bin beş yüz seksen ile bin altı yüz seksen bin T L arasında fiyatlar değişiyor. Bu çekmiş olduğum daire üç artı bir açık mutfak, fiyatı iki milyon yüz elli. Bütün mallarımızda pazarlık mevcut. Bizi yedi yirmi dört saat yurt içi yurt dışından ulaşabilirsiniz. Bizi izleyen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Lütfen izleyip de kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızı abone olmalarına tavsiye ettiğim gibi ricada bulunuyorum. Emek veriyoruz. Yağmur, kış demeden Onun için emeklerimiz boşa gitmesin. Kanalımıza lütfen abone olunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Aydın, Umurlu Mahallesi, Didim Merkez Kuşadası'nda ne gibi ihtiyacınız var ise ben Yüksel Duymaz, Marka Emlak Grupların kurucusu. Ben ulaşıp sıcak, demokrat bir şekilde, sosyal bir şekilde bizlerden konut sahibi olabilirsiniz. Bizleri izleyen arkadaşlara teşekkürlerimi arz ediyorum. Didim'den sevgiler, saygılar sunuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.